Evet beyler, 3 bölüm sonra atraksiyonu bölüme sonunda hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sniper aldım ve susturucu taktım.
I've got to get a vantage before that exchange happens.
Göreve doğru gidiyoruz. Ama bir şey unuttum galiba, bir dakika. Yok, unutmadım, unutmadım. Bin bin bin. Pardon. O bir dakikamız var beyler. Sonunda atraksiyonlu bir görev bulabildik. Atraksiyonlu bir görev yani. Bu bayağı bir atraksiyonlandı. Kardeşimiz Oliver'ı kurtaracağız. Yani kuzenimiz galiba. Kuzenimiz. Ya arkadaş işte lan. <laughs> Modunda. Arkadaşımızı kurtaracağız. İşte o yüzden biraz atraksiyonlu olabilir bu bölüm, çekilen hayvancağızlar. Biraz hızlı ilerlemek istiyorum. Bu arada 11. bölüme hoş geldiniz beyler. Allah! Ah! Buraydı iyiydi. Gel al. Al. Dur şu patlayan şeye bir vurayım. Yay. Yay. Adam var mı daha? Var ki daha saniye bekliyor. Lan şimdi kim? Ah. Al. Pezevenk.
That ledge looks perfect.
Aynen, burası güzel nokta ya. Ne yazıyor? Daha yazı gelmedi beyler.
Where's Oliver?
Ha, Oliver'ı işaretlememiz lazım.
Better wait until I see him.
Helikopter. Ha, işaret helikopterin içinde. Değil. Helikopterin içinde kimse yok lan. Yanlış mı işaretliyorum yoksa? Aynen beyler, helikopter içi olmuyor. Helikopter olmuyor. Ne yapacağız? Aha, arabalar geliyor. Yok yok yok. Hangisinde lan? Bir araba daha geliyor, onda da yok. Şunda mı? Hangisinde oğlum?
There he is.
Ha! Üçüncü arabada beyler. Oliver üçüncü arabada. Şimdi Oliver'a saldırmamız lazım. Ay, Oliver'ı kurtarmamız lazım. Bu arada beyler oyunda bitirmeye çok çaba sarf ediyorum. Hıp 4-5 bölüm birden atıyorum YouTube'a. Yani serimiz bitsin de bir an önce şey yapalım.
Assholes.
Ne yapalım? Yeni serilere başlayalım. Yani sizin istediğiniz bir seriye başlayacağım. Of, Oliver'ı da çok kötü dövüyorlar la. Uy. Uf, yazık lan. Uy, yumruğa bak lan. Heh. Aa, sniper'ın dur şey çıkmış, susturucusu neyse.
Can't let them put Ollie in the chopper.
İçine al. Uç.
Run, Ollie, come on!
Al al. Oliver silahını al, yardır hadi koçum. Hoppa. Al içine. Ay, içine almadı. Al içine. Yay. Aha, gel gel. Gel koçum benim. Gel. Headshot. Headshot. Headshot değil lan. Göğüsten vurduk.
Keep moving!
Ha ha. <laughs> Ya fuck me, fuck me diyor adama. Beni sikleyen birisini ilk kez gördüm var ya. Al. Al.
Al lan. Al. Lan Oliver vur sen be. Biraz bir boka yara. Enar 47 almışım, bir boka yaptın yok. Ah geldi bir salak daha. Al. Mal. Hadi Oliver koş ya sen de. Ne kadar yavaş gidiyorsun. Aha patlayıcı. Al. Yeah. Surprise motherfucker. O ölmemiş bu. Gel. Gel. Ne ahası lan. O kadar adam kaybettin. Ne ha ha. Al al. Al yeah. Patlayıcı yanı durulur mu? Gerizekalı. Aa Oliver gidiyor. Aha. Gelenler var. Uy. O çok fena gitti lan. Uy. Lan. Ne cenabet adamsınız lan. Al. Ay. Al lan. Ay. Amına koyayım. Aha gidiyoruz. Al susturucu tekrar geldi beyler. Allah. Allah hadi bin Jason bin bin kaç kaç. Lan geleceğim dur.
Hey!
Heh bin Jason.
Thanks for saving me. Hey, nice tats, man.
Mal ne seviniyorsun? Daha bize 47 ile doluyorlar. Mal. Bas lan.
Boat!
Adam seviniyor ya. 47 ile bize de yardıranlar var hala.
Keep the boat straight! I'm trying! Faster!
Aynen hızlı lan. Bizimkiler de gaza gelip duruyor. Bir inecekler şimdi roket atarla. Al. Uy. Çok fena gitti.
Yo, truck on the bridge!
Bizimkiler iyice gaza geliyor beyler bu arada.
Boat!
Huh, sana böyle tükürüm işte oç.
Got trucks coming up on the road!
Tamam onlar sıkıntı olmaz. Bunlar olur.
Wherever, shoot them!
Lan ne biçim şeysin lan? Ha. Kim var başka? Oha! Oha! Al al al. Ne istiyorsun al. Al. Oça bak al. Ha helikopter kalmadı bir tek anasını satayım. Gel.
Shit, dude, helicopter!
Aynen.
Got me fucking on it!
Uy. Sen de git. Oy çok fena gidiyorlar beyler teker teker böyle. Al al al. Mal.
We did it.
Başardık aynen.
She saved me. And they're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money.
Ollie, you would have been sold right into slavery afterward, even if he'd paid.
Oh, shit. Man, this is some heavy shit, man. I don't know if I can deal with this.
I know you, Ollie. You're stronger than you think. Come with me. I have someplace safe to hide you.
Görev başarılı. Beyler birazdan videoyu durduracağım bu arada. Görevi bitirdik nasıl olsa.
Lisa, Daisy.
I found Oliver.
Ollie!
Hey, girls. Oh, it's good to be back.
So glad you're okay.
Oh, I'm as high as a kite and the greenhouse is on fire. <laughs>
What kind of a place is this?
Wow, this has got quite a kick. Does anyone want to have a puff before I put it out?
I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven.
Hey, Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you.
I got something to show you too. Come on.
Hey, I'm building a cross for Grant.
Thanks. Haven't really had time.
We have to talk.
We will. Just not now. I need to find Riley. If anything happens to that kid...
I miss you. Okay? And you're carrying all these weapons and you have all these weird tattoos and I'm not saying you shouldn't go rescue them. I'm just worried it's affecting you.
Lisa, don't worry. I'm taking control of my life for the first time.
I know, you're right.
That's a good thing.
We've been working really hard on that, and I have a studio job waiting for you. I helped Steve.
Oh, look, I don't want to talk <laughs> about your exes right now. All right, this is my path. I've got to find it on my own.
Okay. Okay. I get it. You're stressed out. We can meet up later. I love you. Now go. Or I try and stop you again.
Ben bu kız kadar mal birisi görmedim lan. Her boku alıyor lan. Yok böyle bir şey ya. Bu Lisa da yani şey bokunu çıkartıyor. Her şeyi alıyor beyler. Yok böyle bir şey ya. Tamam ağlarsın anlarız, her şeyi alamazsın.
Willis, is that you?
Jason, I zeroed in on your friend Keith Ramsey. A hitman who works for Hoyt purchased him. He's usually at the bar in the shanty town.
What's the guy's name?
Buck.
Vay. Adam ibretlik bir mesaj iletti bize.
So his name is Buck, and he lacks the...
Oha bok dedi. <gasps> Beyler neyse. Save yapalım. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Kendinize dikkat edin. Şuraya bir ışınlanalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Artık bundan sonraki bölümler maceralı olacak. Neyse, hoşçakalın.